Arkadaşlar hoş geldiniz. Gözleri Karadeniz dizisinde tansiyon her geçen bölüm biraz daha yükseliyor. Seyirciyi ekran başına kilitleyen şok gelişmeler ardı ardına geliyor. Son bölümde Güneş sonunda beklediği mutluluğa kavuştu ve Mehmet'le evlendi. Ama düğün gecesi Osman öfkesine yenik düşerek herkesin önünde Mehmet'i reddetti. "Artık benim oğlum değilsin," diyerek evden kovdu. Salonda buz gibi bir sessizlik. Güneş'in gözleri doldu. O an Maçeri ailesi parçalandı ve güç dengesi tamamen değişti. Şimdi herkesin aklındaki soru şu: Mehmet gururunu yutup Osman'dan af mı dileyecek? Yoksa bu utanç onu daha da karanlık, daha da tehlikeli planlara mı sürükleyecek? Eğer Osman onu affetmezse bağlar tamamen kopabilir. Ama Mehmet'in kolay pes etmeyeceği belli. İçinde büyüyen öfke, onu daha tehlikeli hamlelere zorluyor. Olaylar bununla sınırlı değil. Azil'in karşısına öyle bir gerçek çıkıyor ki, Mehmet'in uzun zamandır gizlediği kirli işler bir bir ortaya saçılıyor. Ailesinin arkasından çevirdiği oyunları öğrenen Azil öfkeyle doluyor. "Sen aileni nasıl böyle karanlık işlere bulaştırırsın?" diye haykırıyor. Ve Mehmet'le büyük bir kavga patlak veriyor. Güneş araya girmeye çalışıyor. Ama bu kavga Güneş ile Azil'in arasındaki bağı da koparıyor. İlişkileri artık eskisi gibi olmayacak. Bu sırada Nermin Hanım boş durmuyor. Güneş üzerindeki baskısını artırıyor. Tehditleriyle onu Mehmet'in yanında kalmaya zorluyor. Güneş'in kalbi Azil için çarparken, aklı Nermin'in oyunları arasında sıkışıyor. Bir yanda ailesinin huzuru, diğer yanda kalbinin sesi. Karar vermek onun için her geçen gün daha da zorlaşıyor. Diğer yanda Osman'ın kanserle mücadelesi herkesi derinden yaralıyor. Artık ondan bir veda görebiliriz. Eğer Osman vefat ederse, geride bırakacağı vasiyet büyük bir şok yaratacak. Çünkü tüm mal varlığını Azil'e bırakabilir. Bu durumda Mehmet çılgına dönecek. Öfke doruğa çıkacak ve aile içinde büyük bir kavga patlak verecek. Bu kavga sadece iki kişiyi değil, bütün Maçeri ailesini parçalayabilir. Ama en sarsıcı ihtimal, Osman'ın Mehmet'in öz oğlu olmadığını öğrenmesi. Bu gerçekle yüzleşmek ailesini paramparça ederken, Osman'ın yıllardır sakladığı sırlar gün yüzüne çıkacak. Mehmet ise bu ağır hakareti gururuna yediremeyecek. Söylentilere göre, Osman ve Mehmet'in yüzleşmesi ölümle sonuçlanabilir. Eğer Osman'a bir şey olursa, Maçeri ailesi geri dönülmez bir felaketin içine sürüklenecek. Tüm bu kaosun ortasında, Azil ve Güneş yeniden birbirlerine yaklaşmaya başlıyor. Güneş'in Azil'e uzattığı yardım eli, onların kaderini yeniden birleştiriyor. Ama bu aşk, Mehmet'in önündeki en büyük engel haline geliyor. Mehmet her geçen gün daha da yalnızlaşıyor ve her hamlesi onu daha karanlık bir yola sürüklüyor.
Dursun'un intikam planları ise ailedeki gerginliği iyice artırıyor. Maçeri ailesi dört bir yandan saldırıya uğrarken, içerideki ihanet ve sırlar onları yavaş yavaş çökertiyor. Şimdi seyircilerin merak ettiği tek şey şu. Bu aile ayakta kalabilecek mi? Yoksa hem içeriden hem dışarıdan gelen darbelerle tamamen mi yıkılacak? Kesin olan tek şey, Gözleri Karadeniz, gerilim, ihanet, aşk ve patlayıcı yüzleşmelerle dolu unutulmaz bölümleriyle izleyiciyi ekrana kilitlemeye devam edecek. Osman'ın kararı, Mehmet'in intikamı, Azil ve Güneş'in aşkı, hepsi bir araya geldiğinde, nefes kesici bir hikaye ortaya çıkıyor. Gözleri Karadeniz dizisinde tansiyon her geçen bölüm biraz daha yükseliyor. Her sahnesi, her diyaloğu seyirciyi ekrana kilitleyen şok edici gelişmelerle dolu. Son bölümde Güneş uzun zamandır hayalini kurduğu mutluluğa kavuştu. Mehmet'le evlendi. Mutluluk gözlerinden okunuyordu. Ama düğün gecesi hiç kimsenin beklemediği bir anda Osman öfkesine yenik düştü. Herkesin içinde Mehmet'i reddetti. "Artık benim oğlum değilsin," diyerek onu evden kovdu. O anda salonda derin bir sessizlik çöktü. Güneş'in gözleri yaşlarla doldu. Maçeri ailesi adeta buz kesti. Bir anlık öfke ile söylenen bu söz, sadece bir baba ile oğlun bağını koparmadı, aynı zamanda aile içindeki bütün dengeleri kökünden değiştirdi. Şimdi herkesin kafasında tek bir soru var. Mehmet bu hakareti gururuna yutabilecek mi? Yoksa Osman'dan af dilemek için gururunu ayaklar altına mı alacak? Eğer Osman onu affetmezse, bağlar tamamen kopabilir. Ama görünen o ki, Mehmet kolay kolay pes etmeyecek. İçinde büyüyen öfke, her geçen gün onu daha karanlık ve daha tehlikeli planlara sürüklüyor. Ama hikaye sadece bununla bitmiyor. Azil'in karşısına öyle bir gerçek çıkıyor ki, bütün dengeleri alt üst ediyor. Mehmet'in yıllardır gizlediği karanlık işler, tek tek ortaya saçılıyor. Ailesinin arkasından çevirdiği oyunları öğrenen Azil, öfkeyle sarsılıyor. "Sen aileni nasıl böyle kirli işlere bulaştırırsın?" diye haykırıyor. Ve bu sözlerin ardından Mehmet ile Azil arasında büyük bir kavga patlak veriyor. Güneş tüm gücüyle araya girmeye çalışıyor. Ama bu kavga, sadece Mehmet ile Azil'in arasındaki bağı değil, Güneş ile Azil'in arasındaki güveni de paramparça ediyor. İlişkileri artık eskisi gibi olmayacak. Aralarında derin bir kırılma yaşanıyor. Bu sırada Nermin Hanım boş durmuyor. Her zamanki gibi oyunlarını kuruyor. Güneş üzerindeki baskısını daha da artırıyor. Tehditleriyle onu Mehmet'in yanında kalmaya zorluyor. Güneş'in kalbi Azil için çarparken, aklı Nermin'in tehditleriyle kuşatılmış durumda. Bir yanda ailesinin huzuru, diğer yanda kalbinin sesi. Onun için karar vermek artık her geçen gün daha da zorlaşıyor. Diğer yanda Osman'ın kanserle mücadelesi herkesi derinden yaralıyor. Zaman daralıyor. Artık ondan acı bir veda izleyebiliriz. Eğer Osman vefat ederse, geride bırakacağı vasiyet bütün dengeleri altüst edecek.
Çünkü iddialara göre tüm mal varlığını Azil'e bırakabilir. Böyle bir durumda Mehmet çılgına dönecek. Öfkesini kontrol edemeyecek ve aile içinde büyük bir kıyamet kopacak. Bu kavga sadece iki kişiyi değil, bütün Maçeri ailesini parçalayabilir. Ama en sarsıcı ihtimal henüz ortaya çıkmadı. Osman'ın Mehmet'in öz oğlu olmadığını öğrenmesi. İşte bu gerçek, yıllardır gömülü kalan sırları gün yüzüne çıkaracak. Aile kökten sarsılacak. Mehmet ise bu ağır hakareti asla gururuna yediremeyecek. Söylentilere göre, Osman ve Mehmet'in bu büyük yüzleşmesi ölümle sonuçlanabilir. Eğer Osman'a bir şey olursa, Maçeri ailesi geri dönülmez bir felaketin içine sürüklenecek. Tüm bu kaosun ortasında, Azil ve Güneş yeniden birbirlerine yaklaşmaya başlıyor. Güneş'in Azil'e uzattığı yardım eli, onların kaderini yeniden birleştiriyor. Ama bu aşk, Mehmet'in önündeki en büyük engel haline geliyor. Mehmet her geçen gün daha da yalnızlaşıyor. Her hamlesi onu daha karanlık, daha tehlikeli bir yola sürüklüyor. Üstelik Dursun'un intikam planları da ailedeki gerginliği iyice artırıyor. Maçeri ailesi dört bir yandan saldırıya uğruyor. İçeride ihanet, dışarıda düşmanlar, sırlar ve yalanlar onların temelini yavaş yavaş çökertiyor. Seyircilerin aklındaki soru artık çok net. Bu aile ayakta kalabilecek mi? Yoksa hem içeriden hem de dışarıdan gelen darbelerle tamamen mi yıkılacak? Kesin olan tek şey şu. Gözleri Karadeniz, gerilim, ihanet, aşk, intikam ve patlayıcı yüzleşmelerle dolu unutulmaz bölümleriyle izleyicileri ekran başına